Doğum günü kampı sürprizi.
Mükemmel! Doğum gününde kamp harika bir fikir. Western Honey geçen sefer çok sevdiği için tekrar kamp yapmak isteyecek. Ama neden bu kadar sessiz?
Dinle. <laughs> Çok sesli. <laughs> Hey, Western Honey uyuduğuna göre kamp alanını kurup ona sürpriz yapalım.
Ve bu sefer gerçekten göz kamaştıralım.
Şşş, her şeyi hızlıca hazırlayacağız ve çok sessiz olacağız. Şşş, hazır mısın? <laughs> Mükemmel.
Aha.
Bir kürek işime yarayabilir.
Hadi Western Honey'i şaşırtalım.
Bu gürültü de ne?
Sürpriz!
Sürpriz! <gasps> Kamp mı? Ve her şeyi hazırladınız mı? İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Oo. Hmm. Aa. Hmm. Ha? Hmm. Hmm. Muhteşem İzciler kamp başkanı olarak bu sandalyeler devrilecek gibi duruyor. Ve bu daha doğuya yerleştirilebilir. Ve bir pusula lazım. Sağ ol MC Swag. Durun. Bunu kim yaptı?
Ben yaptım. Ha. Hı.
Wow! Sen de kimsin?
Ben Canyon QT, resmi mutlu kampçı ve vahşi doğa uzmanıyım.
Bu harika.
Bu harika.
Evet, gerçek bir kampçıyla tanışmak harika. Ben de muhteşem izciler kamp başkanıyım.
Şahane. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım ama uzman olduğunuz için muhtemelen olmaz. Aa, sizi akşam yemeği için kampıma davet etmek isterim.
Evet.
Oo, havalı olmaman. Ne kadar da havalı.
Evet, eşyan nerede?
Sadece gerektiği kadar var.
Wow, bunu sen mi yaptın? Burası gerçek. Tamamen bir kamp yeri. Yapamadığın bir şey var mı?
Opera söylemek. Şimdilik. Kendi ellerimle ev yapımı yahni yaptım.
Mikrodalgan yok ama bu çok lezzetli.
Lezzeti yabani havuçtan geliyor.
Bu harika bir akşam yemeğiydi. Ama biraz yorgunum.
Bu sarkmış tenteyi nasıl düzelteceğiz? Sıkışmış.
Ben yaparım. O iş bende.
<gasps> Tamam, o zaman içeri girip uyumaya hazırım.
Ben de. Sarkmış bir tente nasıl düzeltilir biliyor musun?
Önce biraz geri sarmayı dene.
Aa, tabii ki. Bunu biliyordum. Seni test ettim. Geri sarman gerekiyor dedi. Tenteyi geri sarmaktan bahsediyor olmasın? Evet, işte bu kadar.
Bilmediğimiz şeyleri halletmek için yanımızda Western Honey olduğu için çok şanslıyız.
Evet, gerçekten şanslıyız.
Hey, hareket ediyoruz.
Ah, mükemmel yere kamp kurmamızı sağlayan kesinlikle Western Honey.
Bir pusulayla.
Ha! Bekleyin, durun! Ne yapacağım? Yardım, yardım edin. Glamper'ım hareket ediyor.
Burası kamp için en iyi yer değil sanırım. Uçurumun dibindeyiz.
Çok üzgünüm. Daha erken durdurmalıydım.
Kendi başına giden bir Glamper. Hey, Kanyon Köte durdurdu. Bir yolunu hemen buldu.
Daha yakın olduğum için onu hemen yakaladım. Siz de olsanız aynı şeyi yapardınız.
Ama inanılmazdın. Birden dönüp hızla atıldı ve... Ama evet. Muhtemelen ben de aynı şeyi yapardım. Tabii ki.
Doğum günün, doğum günü mutlu.
Doğum günü mutlu.
Doğum günü, doğum günü.
Doğum günü, doğum günü.
Aa, canlarım, sağ olun. Dinleyin. Bilmelisiniz ki Kanyon Kütü'nün yaptığı şeyi ben yapamazdım. Bu muhteşem bir kurtarıştı.
Önemli değil. Böyle acil durumlar için bebekliğimden beri ormanda eğitim alıyorum.
Bir şey daha var Kanyon Kütü. Konserve açıcı olmadan konserve nasıl açılır? Ne var? Evet, henüz konserve açacağım yok.
Öğrenmek istiyor musun?
Evet.
Önce bazı büyük taşlar toplamalısın.
Evet.
Ardından küçük bir teleskop al. Eğer ay tam tepedeyse kayaların üzerine oturup izle. Güzel. Ardından bir dostundan bir konserve açıcı ödünç al.
<laughs>